Emekten, haktan, işçiden bahsediyoruz. Kıdem tazminatı. Bakın, şimdi de bu ülkedeki işçinin, emekçinin alın terine, kıdem tazminatına göz diktiler. Ne yapacaklarmış? Tamamlayıcı emeklilik sistemini getireceklermiş. İşçi nerede çalışırsa, kaç iş yeri değiştirirse değiştirsin, en son emekli olduğunda bu parayı alacakmış. Gerçekten akıl tutulması. Bunu iki bin on birde Cevdet Yılmaz denedi. Bunu Mehmet Müezzinoğlu iki bin on altıda denedi. İşçi ve sendikalar direnç gösterdi, yapamadılar. Bugün yine aynı sistemi getiriyorlar. Biz muhalefet partileri, sendikalar, işçiler gerekirse sokağa dökülürüz. İşçinin kıdem tazminatını bu insanlara teslim etmeyiz. Bu iktidara teslim etmeyiz. İşte işsizlik fonundaki para nerede? Deprem vergileri nerede? Aynı şekilde beyefendi kıdem tazminatını toplayıp bir fon oluşturacak, faize verecek, kur korumalı mevduata verecek. Olmaz arkadaşlar. Bu konuda hepimiz, tüm Türkiye, tüm emekçiler, tüm işçiler, muhalefet partileri direnç göstermelidir. Şimdi eğitim, öğrenim yılı başladı ama büyük sorunlarla başladı. Sürekli olarak şikayetler geliyor. Ve bu şikayetler bitmek tükenmek bilmiyor. Ve buna kulağını tıkayan, gözünü kapatan bir iktidar var. Bir bakan var. Hemen mülakattan başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanı diyor ki mülakat kalkacak. Bakan diyor ki devam edecek. Şimdi birinden biri yalan söylüyor. Birinden biri ya da doğruyu söylemiyor. Ben soruyorum, mülakat kalkacak mı, kalkmayacak mı? Bu bakan bir anlamda başlattığım bu sistemi, ki bu başlattığı müsteşardı Milli Eğitim Bakanlığı'nda, kaldırmam diyor. Şimdi eğer iktidar öğretmen atamalarında bile yandaşlarını, tarikatlardaki listeleri atayacaksa ve bunu mülakat kılıfına sokacaksa bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bu bakan müsteşarken de sorumlu bir müsteşardı. Şimdi de bana göre sorumlu bir bakan. Sakıncalı bir bakan. Niye sakıncalı bir bakan? Bakın arkadaşlar. Bu kişi müsteşar olduğu döneminde yaptığı bazı uygulamalardan örnek vermek isterim. Andımızı kaldırdı.
Milli Eğitim Bakanlığı teftiş sistemini alt üst etti. Özel okulda çalışan öğretmenleri asgari ücrete mahkum etti. Yaklaşık olarak ülkenin en gözde okulları proje okulu uygulamasını kapsama alarak yüz elli bin öğretmen ve yöneticinin atamalarını doğrudan bakan tarafından yaptı ve öğretmenlerin tamamını torpille atadı. Sözleşmeli öğretmenlik getirildi, iş güvencesi yok edildi. Tarikat ve cemaatlerin yurtlarına yasal kılıf yaratıldı. FETÖ ve P D Y şüphesiyle soruşturma başlatan okulları ziyaret etti bu bakan. Şimdi bundan hizmet bekliyoruz. Göreve geldi, bakan oldu müsteşar olduktan sonra. Ne yapıyor? Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projesiyle laik eğitimi yok etmeye çalışıyor. Karma eğitim yerine kız ve erkek okullarının açılmasını arzu eden bir bakan var. Utanıyorum bu düşüncesinden. Şimdi de mülakat. Mülakatları mülakat gibi yapacağız diyor bakan. Bugüne kadar nasıl yaptın Sayın Bakan, merak ediyorum. Eğer bugün mülakatları mülakat gibi yapacaksan, dün nasıl yaptın? Dün yandaşlarını, belli tarikatlardan aldığın kadroları, listeleri, mülakattaki verdiğin puan rezaletleriyle yandaşlara teslim ettin. Milyonlarca genç pırıl pırıl öğretmenin hakkını yedin. Bu onun bir itirafıdır değerli arkadaşlar. Bakan diyor ki atamalarda K P S S puanının yüzde ellisini, mülakatında yüzde ellisini alacağız. E ne yapacaksın? doksan puan almış pırıl pırıl bir öğretmene mülakatta yirmi vereceksin. altmış yetmiş puan almış bir başka torpilli öğretmen adayına da doksan vereceksin. Ve buna da adalet diyeceksin. Ben son on dört yıldır hiçbir atamada, hiçbir mülakatta bir mantık göremedim. Öğretmenler Sayın Bakan'dan mülakat değil, liyakat istiyor. Öğretmen adayları mülakat değil, liyakat istiyor. Adalet istiyor. Mülakatı kaldırın. Zaten bir güvenlik soruşturması yapılıyor. Ve bu ülkedeki çocuklarımız alın terinlerinin, alın terinlerinin karşılığını, okulda döktükleri emeklerin karşılığını alsın. Öğretmenlerden, bu çocuklardan ellerinizi çekin.
Yine çok acı bir durum. Bu bakan göreve gelmeden önce, dört ay önce uygulamaya başladı, başlanan okul öncesi çocuklara bir öğün yemek verilmesi. Bu projeyi Cumhurbaşkanı seçimlerde de kullandı. Bir vaat olarak halka anlattı. Şimdi yeni gelen genelgeyle artık çocuklarımıza bir öğün bile yemek verilmiyor. Hey Cumhurbaşkanı, sen benim güzel ülkemde milyonlarca aileye üç çocuk vaat ettin. Ama şimdi bu çocuklara, doğan bu çocuklara bir öğün yemek vermekten acizsin. Bu utanç verici bir durumdur arkadaşlar. Çocuklara önerilen poğaça, süt gibi beslenme çantası, beslenme öğünlerinin haftalık maliyeti yüz kırk lira. Aileler bunu veremiyor. Ve hemen buradan nereye geliyorum? Dünya Gıda Örgütü'nün iki bin yirmi iki verilerine göre Türkiye'de on dört nokta sekiz milyon kişi yetersiz besleniyor. TÜİK'e göre bu ülkedeki çocukların yüzde altmış iki nokta dördü her gün ekmek ya da makarna yemek zorunda kalıyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Raporu'na göre Türkiye'deki beş yaş altı çocuklardaki bodurluk oranı, içimiz yanarak bunu söylüyoruz, yüzde beş buçuk. Hekimler yetersiz beslenmenin hem fiziksel hem zihinsel gelişimini bozduğu ve çocuklardaki başarıyı düşürdüğünü belirtiyor. Ve buna rağmen bu bakan, bu saray rejimi hiçbir uyarıyı dikkate almıyor. Yine bir sorun, bazı okullar ve Milli Eğitim Müdürlükleri üniforması, okul forması olmadan okula gelen çocukları okul alınmayacağını söylüyor. E alamıyorlar. Yok. Ben bu okullara sormak isterim. yüz liraya imal edilen bir tişörte bir arma yapıştırarak üç yüz lira etiketle bir yerden alma zorunluluğunu getiriyorsun. Alamıyor. O anne baba ne yapacak? O çocuğu elinde olan kıyafetle yollayacak. Çünkü gerçekten bu ülkede milyonlarca aile ne çocuğuna bir öğün okulda yemek parası verebiliyor, ne de o üniformayı alabiliyor. Bir sosyal devlette üniforman, tişörtün, eşortmanın yok, seni okula almıyorum mu demeleri lazım. Ya da yoksa ben sana bunu vermekle görevliyim mi demesi lazım. Evet, bu da hepimizin içini acıtan ve son dönemlerde bizlere gelen en önemli şikayetlerden bir tanesi.